Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir ders anlatım videosuyla yeniden sizinle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar din kültürü ve ahlak bilgisi sekizinci sınıf ünitelerinden olan zekat ve sadaka konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Bu ünitemizde neler öğreneceğiz? İlk olarak arkadaşlar İslam'ın paylaşmaya ve yardımlaşmaya verdiği önemi, zekat ve sadaka ibadeti, zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları, bir peygamber tanıyorumla Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın hayatını ve bir sure tanıyorumla Maun suresi ve anlamını öğreneceğiz. Sevgili gençler, ünitemize başlarken dikkat etmemiz gereken bazı kavramlar var. Bu kavramlar zekat, sadaka, infak, nisap, medyen, maun ve sadaka-i cariye kavramlarıdır. Sevgili arkadaşlar, konuya başlarken ilk olarak şu soruyu sormak istiyorum. İnsan yardım almadan kendi hayatını sürdürebilir mi? Niçin? Evet arkadaşlar, sizce sürdürebilir mi? Bence de arkadaşlar, bence de insan kendi hayatını yardım almadan sürdüremez. Sevgili gençler, ilk ünitemiz İslam'ın paylaşmaya ve yardımlaşmaya verdiği önem arkadaşlar. İnsanoğlu arkadaşlar yardımlaya, yardımlaşmaya, insan için arkadaşlar yardımlaşma vazgeçilmez bir ihtiyaçtır. İnsan doğumundan ölümüne kadar yardımlaşmaya ihtiyaç duyar arkadaşlar. Ben bugün bir öğretmenim. Hastalandığım zaman doktorun bilgisine ihtiyaç duyarım. Aynı şekilde arkadaşlar doktor kendi evladının eğitimi için bana ihtiyaç duyar. Veyahut da ben ekmek yemek istiyorsam bir fırıncıya ihtiyacım vardır arkadaşlar. İnsan doğumundan ölümüne kadar hayatını yardımlaşma sayesinde sürdürebilir dedik sevgili gençler. Yardımlaşmak, ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunmak insanlar için en önemli durumlardan biridir. İnsan toplumsal bir varlıktır arkadaşlar. Toplumda yaşar, büyür ve ölür arkadaşlar. Toplumun bir arada durabilmesi için, devamlılığı için yardımlaşma ve paylaşmaya ihtiyaç duyar sevgili gençler. Yardım almadan hiçbir insan kendi hayatını devam ettiremez. Tek başına yaşayan bir insan bile arkadaşlar doğaya ya da hayvanlara da ihtiyaç duyabilir arkadaşlar.
Bu konuda yüce dinimiz İslam arkadaşlar paylaşma ve yardımlaşma durumlarına oldukça arkadaşlar önem vermektedir. Hatta o kadar çok önem verir ki bu konuda birçok dini emir ve yasakları bulunan İslam dini Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bu konuyla ilgili arkadaşlar birçok örnekler vermiştir. İslam dini arkadaşlar paylaşma ve yardımlaşma ile Müslümana yol gösterir ve aynı şekilde herkese kendi durumuna göre yardımlaşmayı tavsiye eder. Mesela zengin de olan bir insandan kendi zenginliği ölçüsünde yardımlaşmayı tavsiye eder. Bir fakirden kesinlikle ama kesinlikle yüksek bir miktarda kendisini aşabilecek şekilde, zor duruma sokabilecek bir şekilde paylaşmayı istemez. Kendi imkanları doğrultusunda yardımlaşmayı ister. Ve aynı şekilde arkadaşlar paylaşma ve yardımlaşma duygusunu da güçlendirmeyi amaçlar İslam dini arkadaşlar. Bir Müslüman paylaşırken neye dikkat etmeli arkadaşlar? Bunlara la bizlere gösterir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin iki yüz altmış birinci ayetinde mallarını Allah yolunda infak edenlerin örneği yedi başak bitiren, her bir başakta yüz tane bulunan bir tek tanenin örneği gibidir. Allah dilediğine kat kat artırır. Allah ihsanı bol olandır, bilendir. Sevgili gençler, bu ayette de gördüğümüz gibi arkadaşlar, İslam dini paylaşmanın ne kadar güzel bir davranış olduğunu, ne kadar bir ne kadar büyük bereket getirdiğini insanlara anlatmaktadır. Yani düşünsenize, kendi tarlanıza bir tohum atıyorsunuz, bir buğday tohumu atıyorsunuz. Suladıktan sonra bu yeşermeye başlıyor ve başak vermeye başlıyor. Her başakta yirmi tane olsa arkadaşlar, bakın bir tohumdan yirmi tane tohum elde ettiniz. İşte sevgili gençler, bu ayette de İslam dini paylaşmayı bu başağa benzetmektedir. Sizlere kat ve kat olarak geri gelmektedir arkadaşlar. Evet sevgili gençler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili olarak bir, biz müminlere şöyle tavsiyede bulunmaktadır. Yarım hurma ile de olsa ateşten korunun. Bunu da bulamazsanız gönül alıcı güzel sözler söyleyin. Sevgili gençler, ne kadar güzel bir söz değil mi? Gerçi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her sözü güzeldir.
Bu hadise de bizlere insanlardan kendi imkanları doğrultusunda sadakada bulunmayı, paylaşmayı istemektedir. Kendimizi zor duruma sokmamayı, maddi olamasa dahi güzel bir sözle de olsa yardımlaşmayı bizlerden istemektedir. Sevgili arkadaşlar, yardımlaşma sadece maddi midir? Kesinlikle değildir. Yardımlaşma aynı zamanda manevidir. Bazen yemeğimizi paylaşırız, bazen oturduğumuz koltuğu paylaşırız, bazen giydiğimiz elbiseleri muhtaç olan, ihtiyaç sahibi olan insanlarla paylaşırız. Aynı şekilde arkadaşlar sevgiyi, saygıyı, merhameti, hoşgörüyü, güzel sözü de paylaşırız insanlarla. Yandaki görseli hiç gördünüz mü arkadaşlar? Hiç camilerde karşılaştınız mı böyle? Sevgili gençler, Osmanlı'da derdini kimseye anlatamayan fakirler ihtiyacı olduğunda gecenin geç saatlerinde sadaka taşının yanına gelirlerdi. Bu taştan parayı aldıktan sonra kalanını kendisi gibi ihtiyacı olanları düşünerek bırakır ve sadakayı bırakana kalbinden de dua ederdi. Şu inceliği, şu güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Sadaka taşı var her camide, her, her caminin avlusunda. Ve insanlar kendi imkanları doğrultusunda buraya para bırakırlardı. İhtiyacı olan insanlar da aynı şekilde ihtiyacı olduğu kadar alır, gerisini orada bırakırdı. Belki kendisi gibi ihtiyacı olan bir başka insan da gelir, oradan faydalanır diye. Bakın ne veren el biliyor, ne de alan el kimden aldığını biliyor. Son zamanlarda haberlerde izlemişizdir arkadaşlar. Özellikle de Ramazan aylarında. Örneğin askıda ekmek kampanyaları gibi arkadaşlar. Ya da bakkallara gidip veresiye defterindeki insanların borçlarını silmek gibi. Bütün bunlar arkadaşlar kültürümüzde olan güzel paylaşma ve yardımlaşma örnekleridir. Sadece insanlarla paylaşmak ve yardımlaşmak değildir arkadaşlar. Bazen bir bitkiyle de paylaşmalıyız arkadaşlar. Hayvanlar, bizim sadık dostlarımız olan hayvanlarla da sokağa bir kap su bırakarak onlara yardımda bulunabiliriz. Kışın soğuk günlerde dışarıya bırakacağımız yiyeceklerle hayvanların aç kalmasını, aç kalmasına engel olabiliriz. Evet arkadaşlar, paylaşma ve yardımlaşma arkadaşlar dedik ki dinimizde çok önemlidir. Hatta o kadar çok önemlidir ki İslamiyet bunu bir ibadet olarak görmektedir ve müminlerden bunu şiddetle yerine getirmesini istemektedir arkadaşlar. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve yol arkadaşlarının Mekke'den Medine'ye hicret ederken Medineli Ensar kardeşlerinin muhacir kardeşleriyle yapmış olduğu kardeşlik örneği gibi arkadaşlar. Medineli Müslümanlar Mekkeli muhacir kardeşleriyle bütün mallarını karşılıksız olarak sade ve sadece Allah'ın rızasını gözeterek paylaşmışlardı. Evet arkadaşlar, dinimizde yardım ederek yapılan ibadetlerden hangilerini biliyorsunuz? Şöyle düşündüğümüz zaman İslam dini paylaşma ve yardımlaşmayı ibadet sayar dedi ki arkadaşlar, bu ibadetlerden hangisini biliyoruz? Evet, güzel güzel. İlk olarak arkadaşlar zekat ve sadaka ibadeti. Sevgili gençler, işleyeceğimiz ilk kavram İslam dininin paylaşma ve yardımlaşmaya vermiş olduğu önemli ilgili olarak arkadaşlar, işleyeceğimiz ilk kavram zekat ibadetidir arkadaşlar. Zekat hicretin ikinci senesinde farz kılınmıştır. Arkadaşlar buradaki inceliği de görüyor musunuz? Müslümanlar Mekke'deyken maddi ve manevi olarak sıkıntıda oldukları için zekat ibadeti kendilerine farz kılınmamıştır. Ne zaman ki hicretten sonra Müslümanlar hem ekonomik olarak hem de refah düzeyi olarak arkadaşlar rahatlığa ulaştıkları için, daha üst seviyelere ulaştıkları için dinimizce zekat Allah'ın emriyle kendilerine farz kılındı. Arkadaşlar zekatı anlayabilmemiz için hem sözlük anlamını hem de terim anlamını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sevgili gençler, zekat sözlükte bereketlenme, çoğalma, temizlenme ve artma gibi artma gibi anlamlara gelir. Yani bazı insanların dedikleri gibi ya ben zekatımı verince malım eksiliyor ya da bu mal benim malımdır, niçin azalsın demek değildir arkadaşlar. Kesinlikle bunu yanlış anlamamalıyız. Böyle düşünen insanlardan ilk önce zekatın ne anlama geldiğini bilip bilmediğini, bilmediğini sormamız lazım. Terim olarak ise arkadaşlar, yani zekat dinimize göre arkadaşlar, dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli bir miktarını ihtiyaç sahiplerine vermelerine denir arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu Tanımda dikkat etmemiz gereken noktalardan ilki arkadaşlar, zengin sayılan Müslümanların. Yani arkadaşlar zekatı bütün Müslümanlar veremeyebilirler arkadaşlar. Eğer dinen zengin değilse, eğer ki dinimizin saymış olduğu zenginlik ölçülerine sahip değilse zekat verme zorunluluğu yoktur. Arkadaşlar, yardımlaşmayı sadece ve sadece zekatla sınırlandırmaz İslam ibadeti. Zengin veya fakir herkesin elinden geldiğince iyilik yapmasını, ihtiyaç sahiplerine yardım etmesini ister. Yardımlaşma konusunda önemli kavramlardan bir tanesi de arkadaşlar infaktır. Şunu unutmamak lazım ki gençler, münafık, infak ve nifak kavramları aynı kökten gelmektedir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar Bakara suresinin ikinci ayetinde Kur'an-ı Kerim'in muttakiler için hem yol gösterici hem rehber olduğunu anlatır. Üçüncü ayetten itibaren arkadaşlar muttakilerin özelliklerini sayarken kendilerinin gayba iman ettiklerini, namazlarını kıldıklarını, zekatlarını verdiklerini ve kendilerine verilen rızıkta infakta bulunduklarını ve mimma razaknahum yunfikun, kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infakta bulunduklarını söyler. Bu muttakiler de arkadaşlar bu arada Allah'tan en çok korkan, Allah'a karşı en derin saygı duyan insanlar için kullanılır. Yani takva sahipleri. İnfak arkadaşlar, daha önce dediğim gibi gençler, bizim bu kavramı da bilebilmemiz için hem sözlükteki anlamını hem de terim anlamını bilmemiz lazım. İnfak sözlükte arkadaşlar harcama yapmak anlamına gelmektedir. Terim olarak da sevgili gençler, Müslümanın Allah'ın rızasını kazanmak için sahip olduğu mallardan yine Yüce Allah'ın emrettiği har- şekilde harcama yapması ve bağışta bulunmasıdır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinde iki yüz altmış birinci ayetinde arkadaşlar, mallarını Allah yolunda infak edenlerin örneği yedi başak bitiren, her bir başakta yüz tane bulunan bir tek tanenin örneği gibidir. Allah dilediğine kat kat artırır. Allah ihsanı bol olandır, bilendir. Yine aynı şekilde arkadaşlar infakla ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet geçmektedir. Ve yine paylaşmanın önemi vurgulanmıştır infakla arkadaşlar. İnfakın neler kazandırdığına.
Bir diğer kavramımız arkadaşlar sadaka. Sadaka arkadaşlar sözlükte doğru söylemek, verdiği sözde durmak anlamlarına gelir. Terim olarak arkadaşlar sadaka bir Müslümanın Allah'ın sevgisini kazanmak amacıyla yapmış olduğu her hayırlı işin tamamı için kullanılır arkadaşlar. Yani bu maddi olur, manevi olur, fark etmiyor. Söz konusu Allah rızası içinse yapılan her şey sadakadır. Namaz da bir sadakadır, oruç da bir sadakadır arkadaşlar. Çünkü bu bir Allah rızası için yapılan ibadettir. Yolda yürürken müminlere zarar veren bir taşı yoldan kaldırmak. Bu da sadakadır. Tebessüm etmek de aynı şekilde, bir yetimin başını okşamak da dinimizce sadakadır arkadaşlar. Konuyla ilgili olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde herhangi bir Müslüman bir ağaç diker ya da bir ekin eker de ondan kuş ya da insan veya hayvan yerse mutlaka karşılığında bir sadaka sevabı alır. Sevgili arkadaşlar, dediğimiz gibi sadaka Allah rızası için yapılan her türlü güzel iştir. Bu sadece insanlar için olmayabilir, insanlara karşı olmayabilir. Bazen bir kuş olur. Dediğimiz gibi kışın sokaklara bırakmış olduğumuz bir kap su olabilir. Veyahut da bırakmış olduğumuz yiyecek olabilir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dağlara yem bırakın demesi gibi arkadaşlar. Veyahut da hayvanlara karşı, bitkilere karşı da olabilir arkadaşlar. Bir su, bitkiye bir su vermeniz gibi. Evet arkadaşlar, zekat dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de zekat sadece zenginlere ait bir sorumluluk iken arkadaşlar, yani zekat verebilmemiz için gençler dinen zenginlik ölçüsüne sahip olmamız gerekirken infak ve sadaka bütün Müslümanları kapsar. Arkadaşlar zekat, sadaka ve infakı şuna benzetebiliriz. Hani bazen bir ağacı budarız ya arkadaşlar, dallarını budadığımız zaman bilmeyen bir insan dışarıdan baktığında aslında bizim kötü biri olduğumuzu düşünebilir. Kendi ağacına zarar veriyor veyahut da dallarını kısıyor veyahut da kesme biçme gibi birçok düşünceye kapılabilir. Ama biz bu işlemi yaparken aslında ne için yapıyoruz? Ağacımızın daha güzel bir şekilde yeşermesi için, büyümesi için ve daha fazla verim vermesi için. Bu da aynı şekilde arkadaşlar, zekat verirken de, infakta bulunurken de, sadaka verirken de arkadaşlar aslında malımız azalmıyor. Allah katında bunun karşılığı bizlere kat ve kat geri olarak dönüyor. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.